Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok özel bir kristalin hikayesini anlatacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni maceraları birlikte keşfetmek için zil butonuna da tıklayın. Efsaneye göre kadim bir şehrin en yüksek kulesinde geceyi gündüze çeviren sihirli bir ışık kristali varmış. Ama bir gün bu kristal yedi parçaya ayrılmış ve her bir parçası farklı bir aynanın içine hapsolmuş. Her ayna bir duyguyu temsil ediyormuş. Korku, kararsızlık, umut, gurur, şefkat ve merak. Yedinci ayna ise gerçeğin aynasıymış. Şehre çöken karanlığa son vermek için cesur bir çocuk bu yedi aynayı bulmak üzere yola çıkmış. İlk durağında cesaretin aynısını bulmuş, ayna ona cesaretin korkusuzluk değil, korkuya rağmen adım atmak olduğunu göstermiş. Yoluna devam ederken sabır aynası karşısına çıkmış. Burada zamanı farklı aktığını görmüş, her şeyin bir anda olmayacağını, bazen beklemenin en güçlü adım olduğunu öğrenmiş. Üçüncü yolculuğunda merhamet aynasıyla karşılaşmış, yaralı bir kuşa yardım ettiğinde aynadaki ışık parlamış, çocuk başkasının yarasına dokunmanın kendi kalbinde iyileştirdiğini anlamış, korkularıyla yüzleşmiş, gururunu yenmiş ve şefkatle yoluna devam etmiştir. Bilgelik aynasına ulaştığında gücün tek başına yeterli olmadığını, bilgelikle birleştiğinde kalıcı bir ışığa dönüştüğünü kavramış. Beşinci durakta umut aynası önünde en karanlık anlarını yaşamış, yol tamamen kaybolmuş gibi görünürken küçük bir ışık hüzmesi ile yönünü bulmuş. Çocuk en zor anda bile umudun kaybolmaması gerektiğini öğrenmiş. Altıncı aynada, sevgi aynasında ailesine ve sevdiklerini görmüş. Onların sevgisi yüreğinde yeni bir güç uyandırmış. Gerçek yolculuğun tek başına değil, bağlarla daha güçlü sürdüğünü hissetmiş. Sonunda gerçeğin aynasına ulaştığında tüm parçalar birleşerek kristali yeniden oluşturmuş. Ama asıl mucize o an gerçekleşmiş. Işık sadece kuleyi değil, aynı zamanda çocuğun kalbini de aydınlatmış. Çünkü o en büyük gücün dışarıda aranan bir ışık değil, insanın kendi içinde taşıdığı cesaret olduğunu öğrenmiş. Bu hikaye hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.